Kızım açsana, belki önemli bir şeydir.
Efendim Nilgün. İyiyiz, evdeyiz. Şimdi mi? Olur, müsaitiz. Tamam. Bekliyoruz, buyurun gelin. Dışarıdalarmış, yoldalarmış yani. Bir müsaitseniz kahve içebilir miyiz dedi. Ben de tamam dedim ama.
Tabii canım, müsaitiz.
Hem ben de tanışmış olurum.
Hiç sevmem ben emrivaki.
Evladım onlar yabancı değil ki. Sen bu kadına bayılmıyor muydun?
Kim olursa olsun anneciğim, ne o öyle çat kapı şimdi?
Kıvılcım bir kahve içip giderler.
Ömerciğim, Mustafa nasıl? Sen haber alıyorsundur, daha iyi mi?
Anneciğim bilerek mi yapıyorsun? Benim bundan nasıl rahatsız olacağımı düşünemiyor musun şu anda?
Ben ne dedim ki şimdi?
Annem çok haklı anneanne. Yani ben Doğa'ya inanamıyorum. Nasıl hala bunca olaylardan sonra o evde kalabiliyor?
Söz hakkı var mı ki Çimen?
Ah ah. Herkes sınanmadığı yerden ne de kolay ahkam kesiyor. Evladım, insanın başına ne gelirse büyük konuşmaktan gelir kızım. Bu kadar fevri olma.
Anneciğim, niye ben hep kötü bir örnek verdiğimde benim de başıma gelebileceğini ima ediyorsun? Ne yapacaksın başıma gelince? Oh olsun mu diyeceksin? Ben demiştim mi diyeceksin? Yapma bunu Allah aşkına, yalvarıyorum ya.
Kıvılcım tamam yeter, sakin lütfen.
Ben öleyim de kurtul.
Ya anneciğim ya.
Aa anneanne.
Sönmez Hanım o nasıl söz?
Yok yok. Yeter artık.
Anneanne oturur musun?
Sabahtan akşama azarlanıyorum. Yeter artık.
Anneanne. Ya bir gelir misin şuraya?
Ya Kıvılcım ne yapıyorsun Allah aşkına? Tamam durumumuz kötü, ikimiz de sıkıntılıyız. Ama sinirini annenden niye çıkarıyorsun?
Tamam, şu an yanlış bir şey yaptığımı farkındayım Ömer ama hiç kimseye tahammülüm yok. Kendime bile tahammülüm yok. Biri bir şey yaptığı zaman aşırı geriliyorum şu anda.
Kıvılcım annenin olanlardan haberi bile yok.
Tamam Ömer.
Lütfen sakin ol. Üstesinden geleceğiz bunun lütfen.
Şimdi Nilgünler buraya gelecek ve ben onların gözünün içine baka baka yalan söyleyeceğim. Neyse. Kontrolümü kaybettim. Ben gider gönlünü alırım şimdi, tamam.
İyi olur.
Ne desem kabahat, ne desem suç. Allah'ım al canımı.
Anneanneciğim yapma böyle. Belli ki onun da sinirleri bozuk.
Yaşlılık berbat bir şeymiş. Hiçbir yere sığamıyorsun. İstenmiyorsun. Hasta olsan bela oluyorsun.
Ya kıyamam ben senin gözyaşlarına. Ağlama ne olur.
Öleyim de kurtulun ya Rabbim.
Aa anneanne kızacağım ama artık. Deme öyle.
Biraz önce söylediklerim için özür dilerim anne. Ben sana sinirli değilim. Hayata sinirliyim. Hani o kadar çok şey birikiyor ki içimde. En sevdiklerime patlıyorum. Çünkü biliyorum ki sen beni sonunda affedeceksin. Bu hayatta kırmak istediğim en son kişi sensin benim anne.
Her söylediğim size yük oluyor Kıvılcım. Demek insan evladına bile fazlalık oluyormuş bir gün.
Anneciğim, sen benim bu hayatta sığındığım limansın. Biliyorum ki en çok sen beni anlıyorsun. Sen bana sabrediyorsun. Ne olur yani benim nazım sana geçiyor bir tek. Bana gönül koyma. Yalvarırım. Bu hayatta benim en çok sana ihtiyacım var.
Bana ihtiyacın varsa benim kıymetimi bil. Ben bugün varım, yarın yokum.
Anne ne olur böyle söyleme. Bak, gerçekten benim sinirlerim çok bozuk.
Neyin var Kıvılcım?
<laughs> Anne hem bana kırgınsın hem kızgınsın. Bunu mu soruyorsun şimdi?
Annelik böyle bir şey. Sen kırdık ama ben senin derdini bileyim.
Seni çok seviyorum anne. <laughs> Affet beni ne olur.
Ben de seni çok seviyorum yavrum. Çok.